iki bin yirmi altı Toyota Corolla Cross kompakt S U V segmentinde modern sürüş dinamikleri, güvenlik teknolojileri ve günlük kullanımda yüksek verimlilik sunmak isteyen kullanıcılar için tasarlanmış bir model olarak yeniden sahneye çıkıyor. Toyota'nın dünya genelinde elde ettiği güvenilirlik ve dayanıklılık algısını bu yeni nesil araçla bir kez daha öne çıkarma hedefi açıkça görülüyor. Güncellenen dış tasarım çizgileri, geliştirilen kabin teknolojileri ve daha verimli motor seçenekleri, özellikle kalabalık şehirlerde pratikliği ve uzun yol kullanımında konforu aynı potada eriten bir S U V isteyenlerden büyük ilgi görüyor. Toyota bu modelle, sürücülere hem aile kullanımı için geniş bir yapı hem de genç kullanıcıları hedefleyen modern detaylar sunmayı amaçlıyor. iki bin yirmi altı Corolla Cross'un dış hatlarında yapılan en belirgin değişimlerden biri daha keskin far geometrisi ve genişletilmiş ızgara yapısı. Bu sayede araç daha agresif bir karaktere sahip olurken aynı zamanda aerodinamik verimliliği artıran küçük iyileştirmeler de dikkat çekiyor. Yan profilde daha belirgin omuz çizgisi ve hafifçe büyütülen jant seçenekleri araca daha premium bir görünüm kazandırıyor. Arka kısımda kullanılan yeni L E D tasarımı ise gece sürüşlerinde hem görünürlüğü artırıyor hem de modern bir ışık imzası oluşturuyor. İç mekanda ise Toyota'nın minimalist tasarım anlayışının daha da rafine edilmiş bir versiyonu bulunuyor. Orta konsolda konumlandırılan büyük bilgi eğlence ekranı artık daha hızlı tepki veren bir arayüze sahip ve kablosuz bağlantı seçenekleriyle kullanıcı dostu bir yapı sunuyor. Genişletilmiş direksiyon kontrolleri, dijital gösterge paneli ve koltuk ergonomisinde yapılan geliştirmeler sürücü odaklı bir ortam yaratıyor. Kullanılan malzeme kalitesinin artırılması, özellikle kapı içlerinde ve ön konsolda yumuşak yüzeylerin tercih edilmesi, araca sınıfının üzerinde bir hissiyat katıyor. Arka koltuk diz mesafesinin önceki modele göre biraz daha genişletilmiş olması da ailelerin en çok dikkat ettiği konulardan biri.